Aferin size. Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizden selamlar, sevgiler, saygılar. Aydın abi kafesi temizliyor şimdi ama çıkartacak kuşlar bir türlü çıkmıyorlar. Benden korkuyorlar, unuttular ben epeydendir görünmüyorlar. Çünkü denk gelmiyoruz. Sesimden bile korkuyorlar. Hadi gel, gel, gel. Oy kurban olurum ben size ya. Aferin sana. Hangisini çekeceğim de bilmiyorum. Beyazları çekeyim dedim. Ama tabii ben birini çekerken öbürü kalıyor. <laughs> Bir tek bir tek çıkıyorlar. Bitti mi? Hepsini çıkardın mı? Bugün temizlik günü. Kafes temizleme günü. Pekmezim, sen ne yapıyorsun kızım? Oy susadın mı sen? Kurban olayım ben sana. Banyo yapacak bak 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 bak. Şöyle biraz uzaktan çekeyim de hepsini alsın. Heh. Öyle olunca daha iyi. En azından hepsini bir alsın. Öyle yakın olunca birazını alıyor, birazını almıyor.
Sen bu şeyi ne yapacağım?
Bu kuzumun da ayağı içeri dönük.
Burayı nasıl çıkaracağım? Masalar biraz yanında.
İçeri basıyor. Ya bir düzen almadı kuşlar ya. Bir düzen almadılar ya.
Masaların içini de boşalttı.
Bu benim evde şey yaptım. Tüylerini kabartmış. Demin bayağı uçtu. O, tanıyamadım. Onun o kadar uçacağını tahmin etmemiştim ama güzel uçtu. Aferin benim oğluma. Evdeki kuşumuzu nasıl edeceğiz onu bilmiyorum hiç. Aşkım. Kavga yok. Kavga yok. Kavga yok. Aha daha içeride kuş mu vardı? Anam. Beyaz meleklerim benim. Ağzınızı yerim. Bak çok fazla açılmayın o tarafa, kedine gelir ha, karışma. Piş. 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 Siz çok güzelsiniz ya, rengarenk. Gri, siyah, beyaz, sarı, pekmez. Siz çok güzelsiniz. Ağzınızı yerim ben sizin.
Korkma anne benden. Benden zarar gelmez sana. Korkma korkma. Banyo yapmak istiyorlar Hıdır bunlar.
He?
Banyo yapmak istiyor.
Banyo mu yapmak?
He. Hepsi de banyo yapmak istiyor.
Banyoyu nereden bulacağız?
Leğen mi getirseydik acaba? Hepsi suluğun başına doldu banyo yapacağım diye. Havaalanının şeylerini söktüler bütün. Uçakların kalkıp indiği yeri sade bir yer kaldı sanırım, küçük uçaklar iniyor. Bina yapıyorlar havaalanının olduğu yere. Hep kazmışlar, toprak yığmışlar. Bak bak. <laughs> Ay siz ne yapıyorsunuz böyle ya? Cıvıl cıvılsınız siz ya. Ay daha orada su yok ki banyo yapıyor. Susuz banyo yapıyor bunlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Bak hele.
Yağmur suyuyla yaptılar işte ya.
Yağmur bastırırsa yaparlar. Bak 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 bak. Bak bak bak. Kızım sen nereye kalktın kız? Gel. Gel. Gel buraya gel. Yavrucuğum. İn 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 in. Hadi in. Yağmur yağıyor. Rüzgar var. Hah. Hadi sarım. Aferin. Oo. Tamam. Haydi hoşça kalın dostlar. Bunlar biraz yağmurun keyfini çıkarsınlar. Sonra bir video daha çekeceğim. Görüşürüz.